Kaza yaptınız. Ne yapmanız gerekir? Süreci nasıl ilerletmeniz gerekir? Avukat Mehmet Öztürk ve konuğumuz Avukat Neşet Gençaslan'la beraberiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Kaza anında ne yapmalıyız?
Sadece maddi hasarlı bir kaza ise trafik güvenliği açısından ilk olarak aracın dörtlerini yakıp yirmi otuz metre mesafeye reflektör koyun. Araçların konumu, plakalar, hasar detayı, trafik levhaları ve ışıklar görünecek şekilde fotoğraf ve video çekimine özen gösterelim. Mutlaka dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi sonra çekerim demeyin, geç olur. Araçları güvenli bir noktaya alıp tutanak tutalım. Bu tutanak kısmı oldukça önemlidir. Tutanak tutarken dikkat etmemiz gereken önemli hususlar var. bir. Tutanağa kusuru kabul eder ifadeler yazmayalım. iki. Kusur konusunda emin değilseniz anlaşmazlık işaretleyelim. üç. Tutanak ve fotoğraflar mutlaka ve mutlaka Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi sitesine yükleyelim. Unutmayın, taraflardan biri kusuru kabul etse bile mutlaka sisteme yükleme yapalım.
Yaralanmalı veya ölümlü kaza varsa.
Yaralanmalı veya ölümlü kaza durumunda mutlaka polis veya jandarma çağrılır. Polis veya jandarmanın kesinlikle tutanak tutması gerekir. Ceza hukuku sürecinde ise savcılık reysen soruşturma başlatır. Kusura göre taksirle yaralama, taksirle öldürme suçları gündeme gelebilir. Sürücü hakkında adli kontrol, ehliyete el koyma olabilir. Tazminat davaları bakımından ise yaralanan kişi veya yakınları maddi tazminat, manevi tazminat davası açabilir. Ölüm halinde ise ölenin yakınları destekten yoksun kalma tazminatını dava yoluyla talep edebilir.
Araç değer kaybı.
Değer kaybı bir aracın kaza geçirdikten sonra sigorta şirketi tarafından tamir edilmiş olmasına rağmen ikinci el piyasasındaki satış değerinin düşmesidir. Hasar dosyası kapandıktan sonra sigorta şirketine yazılı başvuru yapılır. Sigorta şirketi on beş gün içerisinde ödeme yapar. Ödeme yapılmazsa veya eksik yapılırsa tahkime veya dava yoluna başvurulur. Burada dikkat edilecek noktalar var. Değer kaybı talebi için zaman aşımı kaza tarihinden itibaren iki yıldır. Değer kaybıyla karşılanmayan parçalar ve karşılanacak parçalar da bu da bilinmesi gereken durumlardan bir tanesi. Karşılanan parçalar kapı, tampon, çamurluk, şase, direkler, tavan gibi arabanın önemli parçalarıdır. Karşılanmayan parçalar ise mekanik aksam, camlar, far, aynalar gibi parçalardır.
Zaman aşımı süreleri nelerdir?
Maddi hasar durumunda sigorta şirketi tarafından iki yıllık süre boyunca zarar talep edilebilir. Ceza zaman aşımı varsa bu süre söz konusu cezaya verilecek ceza oranında arttırılabilir. Tazminat davalarında ceza süresine bağlı olabilir.
Tek taraflı kaza olduysa,
Tek taraflı kaza durumu şu şekilde olabilir. Duvara çarpma, takla, refüje girme gibi durumlarda trafik sigortası karşı taraf olmadığı için maalesef ödeme yapmaz.
kasko varsa,
Kasko varsa hasar kasko tarafından karşılanır. Alkollüyseniz veya ağır kusur varsa kasko ödeme yapmayabilir.
yaralanma varsa,
Yaralanma durumunda sürücü kendi kusurlu olsa bile S G K ve sigorta teminatları devreye girebilir. Araç değer kaybı tek taraflı kazalarda kesinlikle gündeme gelmez.
alkollü sürücü size çarptıysa,
Alkollü sürücünün bize çarptığı durumda karşı tarafın sigortası yine ödeme yapar. Sigorta şirketi ödeme yaptığı ölçüde alkollü sürücüye rücu edebilir. Yaralanma veya ölüm durumu varsa ceza davası daha da ağırlaşır, manevi tazminat miktarı artar. Alkollü sürücü kaçtıysa durum daha da ağırlaşır. Bu konuda kendi başıma gelen bir hadiseyi anlatmak istiyorum. Kendi motosikletimle bir tane marketin önünde durduğumda motosikletimi kaldırıma park etmiştim ve markete girmiştim. Marketten tekrar çıktığımda ve motosiklete doğru giderken bir tane aracın motosikletime çarptığını gördüm. Daha sonrasında adamın alkollü olduğunu anladım. Alkollü olduğunu anladıktan sonra kesinlikle polis çağırmam gerektiğini düşündüm ve polis çağırdım. Polis geldikten sonra karşı tarafın yüz seksen promille alkollü olduğu ortaya çıktı. Karşı taraf eğer alkollüyse kesinlikle polisin gelmesi gerekiyor ve tutanağın tutulması gerekiyor. Alkolmetre ile bu testin yapılması gerekiyor.
sigortasız araç size çarptıysa,
Karşı tarafın sigortası yoksa zararını alamazsın düşüncesi yanlıştır. Yaralanma, sakatlık, ölüm durumlarında güvence hesabına başvurulur. Maddi hasar, değer kaybı, manevi tazminat güvence hesabından karşılanmaz. Bu durumda direkt sürücüye gidilir.
karşı taraf kaçtıysa ve plaka alınamadıysa.
Karşı taraf kaçtıysa maddi hasar durumunda trafik sigortası yoksa ödeme alınmaz. Yaralanma veya ölüm durumunda ise güvence hesabı devreye girer. Tedavi giderleri ve bazı tazminatlar güvence hesabı tarafından karşılanır. Kamera, tanık, mobese gibi deliller hayati önemdedir. Güvence hesabı ile ilgili ve diğer konularla ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Değerli bilgilerinden dolayı Avukat Neşet Gençaslan'a teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir yayın oldu. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Esenlikle kalın.